Merhaba. Bugün eee, online alışverişlerimizin arkasındaki o görünmez gücü, yani veri bilimini konuşacağız. Elimizde e-ticareti dönüştüren veri bilimi stratejileri üzerine bir kaynak var. Yani her gün o milyonlarca tıklama, arama, sepete ekleme, siteler bütün bu devasa veriyi nasıl kullanıyor acaba? Şey, amacımız aslında bu verinin sizin alışveriş deneyiminizi nasıl şekillendirdiğini, satışları nasıl arttırdığını falan anlamak. Hadi biraz açalım konuyu.
Evet, e, e-ticareti veri biliminin aslında üç ana hedefi var diyebiliriz. Birincisi kullanıcıyı daha iyi tanımak, ikincisi geleceği tahmin etmek, satış olur, talep olur. Üçüncüsü de süreçleri otomatikleştirmek, yani insan daha az müdahale etsin. Bu aslında şu demek, artık tahminle değil, veriye bakarak karar veriyoruz.
Peki pratikte nasıl oluyor bu? Ee, Kaynakta çok ilginç örnekler var. Mesela şu öneri sistemleri. Hani hep görüyoruz ya, bunu alanlar şunları da aldı diye. Amazon gelirinin yüzde otuzunu, yani üçte birini neredeyse buradan kazanıyormuş. Bu, bu inanılmaz değil mi?
Evet, evet. Oran gerçekten çok yüksek. Ya da mesela sizin geçmiş tıklamalarınıza göre çıkan o kişiselleştirilmiş reklamlar. Bunların hepsi aslında veri bilimi sayesinde oluyor. Dinamik fiyatlandırma da öyle. Fiyatlar anlık değişiyor ya talebe göre.
Hı hı.
O da bunun bir örneği.
Peki bu önerilerin, reklamların arkasında ne tür teknikler var? Yani sadece A kişisi X aldı, B kişisi de X aldı, o zaman B'ye Y önerelim gibi basit bir mantık mı işliyor, yoksa daha mı karmaşık?
Çok daha karmaşık aslında. Yani e, işin içinde makine öğrenmesi modelleri var, işte karar ağaçları, random forest gibi isimler duyuyoruz, İstatistiksel analizler, hatta derin öğrenme bile kullanılıyor. Özellikle öneri sistemlerinde bu derin öğrenme bayağı etkili. Şey, bir de mesela dolandırıcılığı önlemek için kullanılan yöntemler var. Anomali tespiti deniyor. Çok kısa sürede çok alakasız yerlerden e, çok sayıda alışveriş yapılıyorsa sistem dur bakalım burada bir anomalilik var diyebiliyor.
Anladım.
Ya da müşteri yorumları. Onları analiz etmek için doğal dil işleme yani N L P teknikleri kullanılıyor. Ürün hakkında genel kanı ne, olumlu mu, olumsuz mu onu anlıyorlar. Burada ilginç olan şey bu tekniklerin sadece bir araç olmaması. Sizin bütün online deneyiminizi nasıl şekillendirdiği aslında.
Kaynakta Türkiye'den de örnekler vardı sanırım. Trendyol, Hepsiburada gibi.
Evet, evet. Mesela Trendyol'un sepetini terk edenlere gönderdiği o bildirimler, sepetinde ürün unuttun gibi.
Hı hı. Geliyor arada.
Ya da Hepsiburada'nın farklı müşteri gruplarına, mesela işte sadık müşterilere ayrı, indirim kovalayanlara ayrı kampanyalar yapması. Bunlar hep o segmentasyon dediğimiz şey. Müşteriyi tanıyıp ona göre davranma.
İşte işin ilginçleştiği yer burası galiba.
Yani firmalar bizi ne kadar iyi tanıdıklarını gösteriyorlar resmen.
Kesinlikle. Ama tabii madalyonun bir de diğer yüzü var. Kaynakta belirtilen zorluklar ve etik konular da çok çok önemli.
Ne gibi mesela?
Sizin verileriniz nasıl kullanılıyor? Bu şeffaf mı, güvenli mi? Bunlar kritik sorular. Sonra algoritmik önyargılar var. Sistem farkında olmadan e, belli kullanıcı gruplarını dışlayabilir veya onlara farklı davranabilir. Bu bir risk.
Nasıl yani? Biraz açar mısın?
Şöyle düşünelim, mesela bir kredi başvurusunda kullanılan algoritma, geçmiş verilerdeki ön yargılar nedeniyle belirli bir demografik gruba daha düşük skor verebilir ya da e-ticarette belirli ürünleri sürekli belirli gruplara önermeyebilir.
Anladım. Tehlikeli olabilir.
Bir de filtre balonu etkisi var. Hani hep benzer şeyler öneriliyor ya size.
Evet, bazen sıkıcı olabiliyor.
İşte o durum sizin yeni şeyler keşfetmenizi engelleyebiliyor. Hep kendi yankı odanızda kalıyorsunuz gibi. Yani teknolojik başarı tamam ama etik sorumlulukları da göz ardı etmemek lazım.
Hı hı.
Bu da şu soruyu getiriyor akla. Bu kişiselleştirme ne kadar ileri gitmeli? Nerede durmalı?
Çok doğru bir nokta. Peki, tüm bunları toparlarsak ne anlamalıyız? E-ticaret için veri biliminin özeti ne?
Kısaca şu: doğru veri, doğru analiz ve doğru modeller. Bunlar e-ticarette ciddi bir rekabet avantajı sağlıyor. Artık bir lüks değil, zorunluluk gibi.
Yani hem bizim gibi kullanıcıların deneyimini iyileştiriyor, daha kişisel hale getiriyor, hem de şirketlerin daha verimli çalışmasına, hedeflerine ulaşmasına yardım ediyor.
Aynen öyle. Kesinlikle. Ama altını tekrar çizmek lazım. Tüm bu teknolojik güç, etik kurallar, güvenlik ve kullanıcıya saygı çerçevesinde kullanılmalı. Teknik başarı kadar bu değerler de kritik. Yoksa ters tepebilir.
Çok net oldu. O zaman bitirirken dinleyicilerimize küçük bir düşünce egzersizi bırakalım, ne dersin?
Olur, tabii.
Şunu bir düşünün, online alışverişlerinizin hatta sadece gezinmelerinizin ne kadarı acaba bu anlatılan veri bilimi stratejileri tarafından yönlendiriliyor? Ve bu durum sizin alışveriş kararlarınızı, tercihlerinizi nasıl etkiliyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.